Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın planlı en büyük tatbikatlarından biri olan Deniz Kurdu 1 2025, Seçkin Gözlemci Günü'nde nefesleri kesen anlara sahne oldu. Tatbikat kapsamında Türkiye'nin Mavi Vatan'daki gücünün simgesi haline gelen TCG Anadolu gemisinden ard arda iki Bayraktar TB3 SİHA havalanarak tarihi bir göreve imza attı. TCG Anadolu'nun güvertesinden kalkan ilk hava aracı olan Bayraktar TB3, Roketsan tarafından geliştirilen iki adet akıllı mühimmatı ile gerçekleştirdiği ikili salvo atışlarıyla hedefleri tam isabetle vurdu. Başarılı atışın ardından görevini tamamlayan SİHA, başarılı bir inişle TCG Anadolu'ya döndü. Gemi güvertesinden havalanan ikinci SİHA Bayraktar TB3 PT-4 ise yine Roketsan üretimi olan daha yüksek tahrip gücüne sahip mühimmatı ile hedefini imha etti. Tatbikat kapsamında eş zamanlı olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden havalanan Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı uçarak tatbikat sahasına ulaştı. Bayraktar Akıncı kanatları altında taşıdığı Aselsan üretimi Tolun, Roketsan üretimi Teber 82 güdüm kiti ve Baykar üretimi Kemankeş 1 mini akıllı seyir füzesiyle 3 farklı hedefi başarıyla vurdu. Milli TİHA başarılı görevin ardından Doğu Akdeniz'den Tekirdağ Çorlu'daki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne uçarak intikal etti.